Öyle bir sonuçla 1 Nisan'da karşılaşacağız ki 2028'in iktidarı buradan başlayacak. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız, adayımız inşallah, ama o da Hatay'ın yerlisi, o da Hataylı bir kardeşim.
En iyisini seçmek ister, hür ve müstakil kalmak ister. En iyi.
İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in katılımıyla Adana Büyükşehir Belediye adayımız Sayın Ayyüce Türkeş ve ilçe belediye başkanı adaylarının tanıtım toplantısı vardı ve Adana Büyükşehir Belediyesi'nin de bir sunumu vardı projeleriyle alakalı olarak. Biz de tabii ki bölgenin bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak ben de geldim, katıldım. Burada Adana adaylarımızla birlikte oldum. Adana'da inanılmaz bir coşku var. Büyük bir umut ışığı yanmış, büyük bir umut var. Görüyorum ki Adana iyi olacak, Hatay iyi olacak, Türkiye iyi olacak.